Bir dakika Excel video serimize hoş geldiniz. Bu videoda sizlere koşullu biçimlendirmedeki veri çubuğunu göstermek istiyorum. İngilizce sürümlerde Conditional Formatting Data Bar. Tablomuzdaki sayısal alanı seçtikten sonra doğrudan koşullu biçimlendirmeye giderek veri çubuğunu seçiyoruz. Burada sadece farklı renkler uygulayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi sayısal değerin en büyüğüne göre derecelendirilmiş bir görsel. Aynı şekilde özellikle negatif değerleri de öne çıkarmayı sağlıyor. Tabi burada çok büyük bir değer girmesi dengeyi bozacaktır. Bu durumda bir ayar yapılması söz konusu. Bütün koşullu biçimlendirmelerde olduğu gibi buradan giderek otomatik kısmını sayısal bir limitle belirleyebilirsiniz. Örneğin 300'ün tam boy olacağını, 250'nin tam boy olacağını belirtirseniz o zaman girmiş olduğunuz buradaki en büyük değer hiç fark etmeyecek. Her şey 250 değerine göre belirlenecek. Yani girmiş olduğumuz bir değer 250'ye göre buradaki grafiğin boyutu belirlenecek. Diğer tabloda yapacak olursak herhangi bir yüzde değerlerin olduğu yerde kullanabiliriz. Aynı şekilde çeşitli hesaplamaları yaptığımız diyelim ki bir fark alanımızda kullanabiliriz. Yine benzer şekilde bir başka tabloda iki tarih arasındaki süreyi bulduktan sonra yani sayısal hesaplayarak veya girilmiş olan sayısal değerler üzerinde değerleri görselleştirebileceğimiz bir biçimlemeyi bize sağlıyor.